Şimdi binayı durdurduk. Her şey makineleri sol tarafta. Cesedi. Yalnızca dört kişi çıkarıyoruz. Geçin burada. İki İspanyol, bir tane Jack, üç tane sivil savunmacı olarak gireceğiz. Operasyonun yöneticisi benim. Şimdi onlar onlar işiniz yok, siz devam edin. Tamam. Çalışsın onlar, çalışsın. Onlarla bizim işimiz yok. Biz no interesting here. No problem. Different block, different block, no vibration. No problem. Mefta. Mefta şunun altında. Kafası gel. Ah. Abicim buradaki iş ekstrem bir iş. Buraya adam gelmiş. Tamam, orada fazla makas var. Şimdi adamlar sessizce çalışacak. Şu bina yıkılıyor, çıtır çıtır ses geliyor. Sessizce burayı halledeceğiz. Arkadaşlar saygılar, sevgiler, selamlar.